Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda İstanbul Havalimanı'ndayım. Endonezya'ya doğru birazdan yola çıkacağız. Takım da şu anda arkada. Şöyle yaklaştırayım. Zaten bol bol görürsünüz diye düşünüyorum. Ankara'dan başlatmadım. Gereksiz ıvır zıvır araları göstermeyeyim diye. Bu sene de M dört turnuvası için Endonezya'ya gidiyoruz. Yine ben küçük minicik kameramı aldım. Şu anda giriş yaptık. Birazdan pasaporttan falan geçeceğiz. İçeriye her şeyimizi bırakacağız. Böyle. Bu süreçteki her şeyi vlog olarak kanalıma atacağım. Aynı anda da tabii ki Instagram'da hikaye paylaşacağım. Orayı da takip etmek isterseniz şu anda altta bir yerde gözükür büyük ihtimalle, unutmazsam. Bu şekilde bu süreçte geçen seneki gibi bir aksilik çıkmayacağı için bol bol video falan gelecek. Hiçbir sıkıntı yok. Yanımda bilgisayar da götürüyorum, laptop götürüyorum. Yani diğer kanalımdan canlı yayın falan da açarım. Bu şekilde bütün serüveni sizlerle bu sene inşallah paylaşacağım. Bir sıkıntı çıkmadan. Şu an girdik içeriye tamamen. Burada bizim arabamız olan Togg'u koymuşlar. Şöyle gösterelim her tarafını. Hiç görmeyenler için. Ben de ilk defa yakından görüyorum. S U V'si daha güzel. Bu da bir gerçek. Takım burada. Evet arkadaşlar. Dur bakalım. Sen kimsin?
Merhaba.
Kimsin sen?
Ben
<laughs> Tamam.
Buranoid.
Evet kardeşim.
Sunshine abi.
Sunshine.
Merhaba.
Gerçek adın?
Emre.
Emre.
Abi merhaba. Furkan ben.
Nick'in?
Apex.
Apex. Beyefendi siz kimsiniz?
Ben Adalet Muntun.
Munton.
<laughs> Adalet Muntun.
<laughs> Munton'un kendisi misin?
Zar ben Chelsea.
Tamamdır. Siz?
Ömer.
İsminiz?
Mehmet.
Mehmet. Evet.
Rosa Ahmet.
Rosa. Kimse kaldı mı? Bir de ben kaldım galiba.
Sniper'la sen öyle bir yetenekli adamsın ki yaparsın.
Uzaya mı atacağım? Uzaya mı atacağım? İyi ki bir gece sana Beatrix oynadım abi. Yenge bile Beatrix'ten tanıyor beni.
Yemek yedik şimdi.
Kanka bak biz Murat abiyle oyun oynuyorduk, tamam mı?
Bayağı pahalı tuttu. üç tane pizza aldık.
Yenge de beni bulmuş oradan tanıyor.
beş altı tane kola falan.
Yani test serverı vardı, tamam mı?
iki bin küsür lira ödedik. Biz ödemedik tabii de yani.
Ben sizden ayrıydım.
Monton sağ olsun. Bayağı pahalı ama yani.
Murat abiyle o sıra oynadım.
Bayağı. Koş koş koş. F on yediye gitmemiz lazım. Uçak iki kırk beşte kalkıyor. Saat iki yirmi geçiyor. Biz biraz fazla oyalanmışız ve bayağı da uzak yani. F birden başladık, F on yediye doğru gidiyoruz. Huh. Sürecin ne kadarını yansıtayım, ne kadarını yansıtmayayım eminim değilim. Bilmiyorum ama öyle kamerayı açıp çekeceğim işte sürekli. Uçuş on iki saat falan sürüyor. Geçen sene Singapur'a giderken Singapur kapalıydı. Yani Covid'den dolayı ülke giriş çıkış, çıkışlar demeyelim de girişler yasaktı böyle turist için. Sadece davetle gelebiliyordun. O yüzden uçak bomboştu. Ben böyle üçlü koltuğa yan yatmıştım. Battaniyeyi de almıştım üzerime. Bayağı uyumuştum da bu sene uçak full. Valla girişte de havalimanına girişte bir görevli beni tanıdı. Orada güvenliklerden falan tanıdılar. Şey oldu, milli takım mısınız diye sordular. Ben de evet dedim. Sonra bize üç kişinin sistemde gözükmediği için bileti business class'tan bir yer ayarlamaya çalıştılar ama ayarlayamadılar maalesef. Şöyle göstereyim size. Full çekiyor.
Şu an alıyorlar uçağı.
Nerede? Şu artık bura.
Şu an full.
Uçağı alıyorlar.
Ha? Ya.
Eyvah eyvah.
Şey.
Eyvah eyvah.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best.
Şimdi havalimanının dışına çıktık. Şöyle bir göstereyim size burayı. Böyle bir yer. Zaten direkt orada bizi bekleyenler vardı. Hatta havalimanı görevlisi falan bekliyordu. Bu oyun burada bayağı popüler olduğu için sanırım bir şekilde zaten direkt bizi Mobile Legends, Mobile Legends diye çağırdılar içeriye. Ama direkt Moonton'un görevlisi değil. Bildiğin havalimanının görevlileri aldılar. Şimdi Moonton görevlilerine bizi teslim edecekler. Otele gideceğiz bakalım. Oradaki bölgeleri pek, daha doğrusu anları çekemedim çünkü biraz karışıktı ve çekime izin vermediler. Sadece telefonla çekebilirsin dediler. Onu da çekmedim ya. Bakalım otele gidelim, bizi ne bekliyor. Geçen seneki gibi, daha Singapur gibi zaten iklimleri aynı. Berbat bir nem var. Yağış var. Araç geldi.
Udah silakan.
Sende internet var mıydı şu an?
Yok.
Ayağına koyan. Oo, çok, çok güzel hava lan.
Havalar güzel.
Şu an otele geldik. Giriyor muyuz? Hallettin mi? Geçen seneki gibi bir yerde değiliz. Biraz daha şehir içinde. Bildiğin yani şehir içinde bir yerdeyiz. Geçen seneki otel mükemmeldi ya. Bayağı mükemmeldi. Sim kart aldık şimdi. Bize bu, burada kullanacağımız sim kart verdiler. Bir odaya geçtik. Bayağı ekip aynı anda geldi şu anda burada. Burak bizimkiler ama başka odalarda da başka ekipler var şu anda. Bu seneki yemekler yenir gibi. Vallahi güzeller, fena değiller yani. Şimdi odama gireceğim. dokuz yüz on bir. nine one one. Şöyle burayı açalım bir. Hadi bakalım. Burada zaten bir kart takılı. Kimse yok değil mi? Lo. Hey. Lo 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 lo. Bir gireyim bakayım. Kim var kim yok. Hemen şöyle odayı bir göstereyim size. Burası banyosu. İlk defa görüyorum ben de. Güzele benziyor. Şuradan içeriye ayakkabıyla girmeyek. Sıkıntı olmasın. Tek kalmayacağım bu sene. Geçen sene tek kalmıştım. Ee, Murat'la kalacağız. Murat Dursun'la.
Bakalım ne bırakmışlar. Evet, geçen seneki gibi böyle bir sürü burada yine abur cuburlar var. Atıştırmalıklar. Burada bir hediye kutumuz var. Ee, buna sonra bakarız. O otelle alakalı şeyler. Televizyon. Al orada. <laughs> Bu şekilde.
Sen mi koltuk koymuşlar ya?
Bir tane var aynen. Odamda şöyle iki tane kutum vardı. Hemen bunları açalım bakalım içinde neler var. Birinci kutunun içeriği böyle. Örtü. <laughs> Neyin örtüsü bilmiyorum. Bu. Aa, puzzle var. Bunda ne yazıyor? mister Paranoid. O Dear Paranoid'muş. Bla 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 bla. Bu burada dursun bakalım. Ha, bu puzzle. Aa. Şöyle takım oyuncularından ve benden bir şey yapmışlar da. Hmm, böyle. Altta da böyle bir tane çerçeve var. Bu kutudan da şöyle bir çanta çıktı. Bunda ne var? Bakalım hemen. Şöyle çıkarttım. Burada bir yine mektup. Evet, içinden şu sanırım kolluk. Böyle bir kolluk çıktı. Böyle bir şapka çıktı. Bunları takıp göstersem mi kendime acaba? <laughs> Ah, şu da bir şey. Rozetimsi bir şey bu. Bu kutu ne var bu kutuda? Bu ne? Bileklik mi? Kolye mi? Altın kolye, zengin oldum falan diyormuşum. Çakma bir kolye işte. Evet, giydim ve geldim. Şapka. Fena olmadı ha. Bu, abi bu kolluk yani herhalde. Umarım farklı bir amacı yoktur ve <laughs> rezil rüsva olmam. Güzel, yakıştı. Beğendim kendimi. İlk vlogdan bu kadar. Biliyorum birazcık kısa oldu ama süreci daha aktif ve daha hızlı paylaşmak adına yaymayı düşündüm. Yani Endonezya'dayken iki vlog daha paylaşacağım. Bu videoyu sanırım grup maçı bittikten, grup maçları bittikten bir sonraki gün izliyor olursunuz. İnşallah muvaffak olmuşuzdur ve yüzüm gülüyordur bu videoyu atarken. Olmadıysa da canları sağ olsun. Her şey bitmiş değil şu anlık. Diğer vlog da bugünden iki gün sonra gelmiş olur inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.